Herkese merhabalar. Benim değerli ve güzel takipçilerim, arkadaşlarım ve YouTube kanalımın yeni misafirleri. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi bende ne var? Bende aloe vera'nın böyle kocaman kocaman dalları var. Bugün aloe vera ile muhteşem cilt bakımlarımıza devam ediyoruz. Evet, hemen tariflerine geçelim. Öncelikle aloe vera dallarını kestikten sonra bir kavanoza suya yerleştirelim ve 15-20 dakika suda bekletelim. Suda beklettiğiniz zaman bakın ne çıktı. Şöyle suyumuz kıpkırmızı oldu. Aloe vera bazen böyle kırmızı renk cinsine göre kırmızı renkteki su çıkartıyor veya sarı renkteki suyunu çıkartıyor. Önemli olan bu içindeki acı, aloe vera'nın içindeki acı suyunu çıkarmamız. Şimdi de durulayıp getiriyorum. Evet arkadaşlar, aloe vera'yı yıkadık, duruladık, kuruladık, getirdik. Şimdi bu suyu ne yapacağız? Bu suyu, evet, bu aslında çok çok bu da faydalı bir aloe vera'nın suyudur. Bu suyla saçlarımızı haftada 2 defa durulayabiliriz. Çok güzel saçları güçlendiriyor, parlatıyor ve saç kepeklerinden sizi kurtarıyor arkadaşlar. Bu suyu saç durulamak için kullanabiliriz. Gelelim şimdi aloe vera'ya. Öncelikle tabii ki aloe vera jelini elde edeceğiz. Onun için ben kenarlardaki dikenli tarafını kesiyorum. Ve aloe vera'nın üst kabuğunu alıyorum. Bir kaşık yardımıyla şimdi aloe vera jelini bu şekilde çıkartıyoruz. Şimdi bir karıştırıcıya yerleştirelim aloe vera jelini.
Öncelikle arkadaşlar aloe vera kabuklarını atmıyoruz. Aloe vera kabuklarından ben size şimdi bir güzel sağlıklı tarif göstermek istiyorum. Aloe vera kabuklarını doğrayalım. Doğranmış aloe vera kabuklarını bir cam kavanoza yerleştiriyoruz. Beyaz sirkeden alalım arkadaşlar. Kavanozumuza yaklaşık 100-150 mililitre beyaz sirke ekleyelim. Kapağını kapatalım. Bir havluya saralım. Ve bu şekilde arkadaşlar beyaz sirkede aloe vera kabuklarını 21 gün karanlık ve serin ortamda bekletiyoruz. Şimdi de arkadaşlar aloe vera jeline geri dönüyoruz. Karıştırıcıda aloe vera jelini güzelce çırpalım. Evet. Aloe vera jeli şöyle tam kıvamına geliyor, jel kıvamına. Şimdi alalım aloe vera jelimizi bir cam kaba dökelim. Aloe vera jelini arkadaşlar nemlendirici olarak her gün kullanabiliriz. Alıp direkt cildimize de uygulayabiliriz. Yüzümüze, ellerimize bol bol nemlendirici veriyordur ve cildin kolajen dokusunu güçlendiriyor aloe vera jeli. Çok güzel, çok faydalıdır bizim güzelliğimiz için. Şimdi de aloe vera jelini kullanarak sizlere doğal, natürel bir yüz kremi yapacağım. Şimdi muhteşem yüz kremi için chia tohumu kullanacağız arkadaşlar. Chia tohumundan alalım bir yemek kaşığı.
Tenceremize yerleştirelim. Üzerine sadece 70-80 mililitre su döküyorum. Temiz bildiğimiz sudan dökelim. Tencereyi ocağa yerleştirelim ve kaynamasını bekleyelim. Bu şekilde çok kısık ateşte arkadaşlar sadece 2-3 dakika kaynatacağız ve hemen ocaktan alalım. Şimdi bir organza kumaşı yardımıyla chia tohumu jelini süzeceğiz arkadaşlar. Mutlaka organza kumaşı kullanınız. Jelin süzülmesi daha kolay olur bu şekilde. Şimdi yüz kremini yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu chia tohumu jeli. Miktarını göstereceğim sizlere. 2 yemek kaşığı chia tohumu jelinden aldık ve aloe vera jelinden de yaklaşık 2 yemek kaşığı alacağız. Yaklaşık dedim ya. Biraz fazla olabilir. Yüz kremine mutlaka E vitamini ekleyeceğiz. E vitamininden bir kapsül ekliyorum arkadaşlar. Bir kapsül E vitamini içinde 5-6 damla E vitamini vardır. Bir de çok sevdiğim yağlardan biri incir çekirdeği yağı. İncir çekirdeği yağından da 5-6 damlalık miktar ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi güzelce karıştırıyoruz hepsini ve tüm doğal bileşenlerden oluşan muhteşem yüz kremimiz hazırdır. Yüz kremini krem kabına alıyoruz.
Bu yüz kremini arkadaşlar mutlaka buzdolabında saklayacağız. 2 aya kadar yüz kremi buzdolabında saklanabilir ve her gün sabah akşam kullanacağız. Kalan aloe vera, doğal aloe vera jelini arkadaşlar bu şekilde de kullanabilirsiniz. Buzdolabında bir hafta 10 gün durabilir. Ama ben şimdi sizlere daha uzun zaman kullanacağınız ve aynı zamanda da cildi sıklaştıracağınız çok güzel, cildi temizleyecek olan aloe vera jeli aynı zamanda da antibakteriyeldir arkadaşlar. Cildi temizleyecek, akne sivilcelere iyi gelecek olan bir yöntem göstereceğim. Aloe vera jelini kullanma. Şimdi bir kaba alalım. Kalan aloe vera jelinin kıvamını. Üzerine yaklaşık 100-150 mililitre su dökelim. Ve bunu da şimdi buz kabına, buz kalıbına yerleştiriyoruz, döküyoruz. Ve şimdi de doğruca buzluğa yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü aloe vera'dan hazırladığımız tarifler bunlardır. Şimdi bu tentür yaptık. Tentürü 21 gün karanlık ve serin ortamda beklettikten sonra alıp kullanabiliriz. Bu tentürü kemiklere, dizler kapaklarına, yani kireçlenme oluyor, dizler ağrıyor, eklemler ağrıyor, eklemlere uygulayalım. Çok çok iyi bir faydasını göreceksiniz arkadaşlar. Genelde akşamları uygulayalım. Eğer gerek duyuyorsanız akşam ve sabah olarak günde 2 defa uygulayabiliriz tentürü. Zaten hemen anında siniyor. Ve bu şekilde bu tentürü bitene kadar kullanabilirsiniz. Saklanma raf ömrü de 6 aya kadardır arkadaşlar. 6 ay buzdolabında bekletiniz veya karanlık ve serin ortamda bekletiniz.
Şimdi gelelim yüz kremimize. Yüz kremi ne yapıyor? Cildi sıklaştırıyor, gençleştiriyor, dolgunlaştırıyor, hücreleri yeniliyor ve aynı zamanda da çok güzel antibakteriyel efekti vardır bu kremin. Bunu da tabii ki de sabah ve akşam nemlendirici olarak cildimizi temizledikten sonra, yıkadıktan sonra, cilt tonerimizle sildikten sonra alıp bu kremimizi de yüzümüze, cildimize uyguluyoruz. Sabah ve akşam günde 2 defa. Kremimiz saklanma raf ömrü 2 aya kadar buzdolabında saklayabiliriz arkadaşlar. Çok güzel yüz kremidir. Doğal, doğal, en doğalından. Şimdi de buz da hazırladık. Buzu ne yapıyoruz? Buzu şimdi zaten buzluğa koyduğum için daha hazır değil ama ben sizlere bu şekilde anlatmak istiyorum. Buzu alıyoruz. Sabahları, her sabah bunu yapabilirsiniz. Cilt temizleyici olarak kullanabilirsiniz. Uyandığınızda alıp yüzünüze buzu gezdiriyorsunuz. Ondan sonra cildinizi sadece suyla durulayıp yıkıyorsunuz. Aynı zamanda cildi temizler, aynı zamanda da akne sivilceleri temizler ve aynı zamanda da cildi nemlendirir, sıklaştırır, muhteşem cilt tonunu düzleştirir ve çok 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 güzel bir şekilde, çok kolay bir şekilde cildimizi gençleştirir arkadaşlar. Evet, bütün sorularınızı videonun yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Bye bye.